Efendim merhabalar. 11 Nisan bizler için her zaman çok önemli bir gün. Dünya Parkinson Günü. Biz de bugün Parkinson hastalarımızın çok sık merak ettikleri bir konu hakkında konuşacağız. Parkinson hastalığı ve beslenme. Bunun için de Türkiye'deki en uygun insanla birlikte olacağız. Uzman diyetisyen İrem Yakışıklı. Kendisi gerçekten Parkinson hastalığı ve beslenme konusunda çok beğenerek takip ettiğim bir arkadaşım. Şimdi bu konu hakkında sohbet edeceğiz. Parkinson hastalarımız hemen hemen her muayenenin sonunda yemem gereken ya da yememem gereken bir şey var mı? Diyetimi, beslenmemi nasıl ayarlamalıyım diye soruyor. Ne önerirsiniz hastalarımıza?
Parkinson hastası bireylerde genel olarak gördüğümüz belli başlı beslenme problemleri var. Bunlardan bir tanesi kilodaki değişimler aslında. Bu süre içerisinde kilo kaybedebiliyorlar veya kilo kazanımı, kilo alabiliyorlar. Bir diğeri kabızlık aslında. Gene buna takiben her 10 hastanın aslında 7-8'inde gördüğümüz bir durum bu. Ve su tüketiminde azalma gözlemliyoruz. Bu biraz yaşa da bağlı bir durum aslında. Buna ilaveten bulantı, şişkinlik görebiliyoruz. Bu da ilaca bağlı gene semptomlar arasında. Ve özellikle bu Parkinson hastalığının tedavi çeşitlerinden birisi olan derin beyin stimülasyonu sonrasında da bir hızlı bir ağırlık artışı, kilo artışı görüyoruz. Gene burada da aslında diyetisyenli bir irtibata geçilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü bunların birçoğunu beslenmeyle belki azaltabiliriz bu semptomların.
Bu beyin pili tedavisi için hep vurguluyoruz. Gerçekten bu kilo aldıran bir tedavi yöntemi. Çok iyi geliyor Parkinson hastalarımıza ama hani bu konuyu kısaca burada değinmek adına hem ameliyattan önce hem sonra diyet danışmanlığı beyin pili ameliyatı olan hastalarımıza mutlaka verilmeli.
Kesinlikle.
İrem Hanım'ın da tezi bu konuda zaten herhalde.
Evet. Ben de bu alanda çalışmıştım. Ve gerçekten özellikle hani bir komplikasyon yaşamadılarsa bireyler bu süre içerisinde kesinlikle kilo artışı oluyor ve bu çok hızlı oluyor. Kendileri de hatta bununla ilgili tezimde de onu görmüştüm. Nasıl olduğunu fark edemiyorlar. Mesela ben daha önce canım işte karbonhidrat bazlı bir şeyler çekmiyordu, şimdi çekiyor, sonrasında değiştim, işte iştah kontrolünü zorlanıyorum demişlerdi. Ve ama şunu biliyorum ki öncesinde bilgilendirildiğinde bu durum aslında bireyler daha kolay bunu tolere edebilirler. Daha kolay bir şekilde buna bir çözüm bulabilirler. Yeter ki farkındalıkları olsun.
Evet.
Bunu vurguladıktan sonra şimdi Parkinson hastalığı uzun vadede kilo kaybına yol açan bir hastalık. Ama bazı Parkinson ilaçları iştah açıyor. Bazı Parkinson ilaçları da böyle bulantı, iştahsızlık gibi yan etkileri olan ilaçlar. Ama şunu çok iyi biliyoruz. Akdeniz tarzı dediğimiz diyet Parkinson hastalığına engel oluyor. Bu bilimsel olarak yani yakalanma riskini azaltıyor. Kanıtlanmış durumda. Bu çerçevede nasıl bir beslenme tarzı önerirsiniz hastalarımıza?
Tabii. Öncelikle gerçekten Akdeniz diyetinin çok etkili olduğunu biliyoruz. Çünkü elimizde şu an Parkinson hastalığı için özel bir diyet çeşidi yok maalesef. Biz kişilerin semptomlarına göre, yaşlarına, cinsiyetlerine göre ve ilaçlarının işte alım zamanına göre aslında birazcık diyet yazıyoruz. Bir kişiselleştirilmiş bir plan oluşturuyoruz bu sayede. Ve Akdeniz diyeti aslında bizim temel hani örnek aldığımız diyet çeşidi diyebiliriz bu konuda.
Peki Akdeniz diyetinde mesela bir örnek kahvaltı nasıl olur? Pek öyle örnekler vermekten hoşlanmıyorsun ama.
Tabii şöyle aslında. Evet, <laughs> ya şöyle diyebiliriz aslında. Akdeniz diyetine temel olarak neler ön planda? Belki bunları söylemek yardımcı olur herkese. Kuru yemişler ön planda, tam tahıllı besinler ön planda. Zaten biz bu konuda da bulgur pilavımız var mesela. Onu çok rahat kullanabiliriz.
Evet.
Onun dışında sebze meyveler ön planda. Hani birçok sebze meyve ülkemizde yetişiyor. Her ne kadar hani erişim belki farklı gruplar için zor olsa bile bunları sağlamak bir şekilde kolaylaşabilir.
Aslında sebze meyveye ulaşma açısından ülkemiz en iyi ülkelerden biri.
Kesinlikle, kesinlikle ve çeşitliliği de çok biliyoruz ve seviyoruz. Her mutfağın çok güzel böyle yemekleri var aslında, yöresel yemekleri var. Ve sebze meyve ek olarak bir de balığı birazcık da konuşabiliriz. İçerisindeki yağ asitleri, sağlıklı yağ asitleri sayesinde diğer et gruplarından daha çok ön plana çıkıyor Akdeniz diyetinde. Bunları aslında biz zaten gündüz mesela kahvaltıda bir söğüşümüz oluyor. Tabii bunlar mevsime göre de önemli. Çünkü mevsime göre olmadığında içerisinde tarım ilacı da taşıyabiliyor. O yüzden özellikle önermiyoruz. Mevsimine göre bir plan kesinlikle, kesinlikle ve mevsime göre yediğimiz takdirde mesela şu an artık yavaş yavaş yeşillikler gidiyor.
Her şeyi mevsiminde yersek daha az riskli olur.
Yerine salatalık, domates gelmeye başlayacak. Biz sabah kahvaltısında bunları yiyoruz. Mesela sabah zeytin alıyoruz, zeytinyağı yiyoruz. Gene Akdeniz diyetinin en önemli bileşenlerinden bir tanesi. Peynir yiyoruz, yumurta yiyoruz. Bunlar da gene aynı şekilde önemli. Kararınca doğru miktarda yediğimizde.
Peki kesiyorum ama kahvaltı deyince de aklımıza çay gelir. Ülkemiz dünyada çayın en çok tüketildiği ülke ve kahve gelir.
Kesinlikle evet.
Kahveyle ilgili çalışmalar yine Parkinson hastalığı için iyi olduğunu net gösteriyor. Hani mecburen kahve için anlamında algılanmasın ama kahve içmekten çekinmeyin en azından. Böyle günde Bir, bir buçuk Türk kahvesi dozunda ya da 2 kupa hazır kahve şeklinde kahve içtiğimizde bu Parkinson açısından olumlu bir şey.
Evet, ama dediğiniz gibi
Çay için de aynı şey olma ihtimali yüksek. O daha az çalışılmış ama.
kesinlikle, ama dediğiniz gibi şu demek değil bu. Kahve içmek demek Parkinson hastalığı riskini azaltıyor demek değil. Yani kesin olarak buna henüz kanıtlı değil ama gerçekten de buna yönelik çalışmalar var ve bu yani belli bir kafein miktarını tüketen insanların özellikle kahveden, bir de burada tabii doğru kahve seçenekleri de önemli. Özellikle çekirdeği önemli bizim için burada. Yani hazır kahveler, granül kahveler yerine aslında direkt çekirdekten çekilmiş olsa içerisindeki antioksidan yapı daha da fazla olduğu için etkisi de daha fazla olacak.
Bildiğimiz Türk kahvesi diyorsunuz yani.
Evet, onu da aynı şekilde söyleyebiliriz. Bunun da şöyle bir sınırı var ama fazla kafein de bu sefer gene semptomları da artırabilir. O yüzden burada da limitimiz olmalı. Biz 300 miligram kafein diyoruz. Bu da ne demek? Mesela günde 3-4 bardak siyah çay içtik diyelim, normal bildiğimiz Türk çayı. Yanına da 1-2 bardak kahve içtiğimizde bir Türk kahvesi, bir de filtre kahve mesela ya da bir yeşil çay gibi mesela. Bu hepsi totalde aslında 300 miligram civarını buluyor.
Yani 2-3 bardak normal bildiğimiz çay, bir tane de Türk kahvesi ideal bu açıdan.
Evet.
Peki hep Türk kahvesinin yanında bir de adet olarak su ikram ederiz. Parkinson hastalarımız da özellikle yaş ileri olunca hep konuştuğumuz gibi az su içiyorlar.
Kesinlikle.
Bu konuda ne önerirsiniz?
Benim de gene tezimde de çok rastladığım bir şeydi. Sadece ilaç alındığında su tüketimi gibi bir şey gözlemledim aslında. Yani ilaç sayesinde su içiyorlar gibiydi. Çünkü ilaç uzun yani su tüketimi fazla olduğunda mide bulantısıyla karşılaşabiliyorlardı. O yüzden biz burada birazcık yani hani bunu ön plana çıkarmamız lazım. Eğer mide bulantısı gibi bir semptom varsa ilaçla birlikte ve hani su tüketimi özellikle bunu arttırıyorsa su tüketimine ek olarak belki mesela birazcık daha kuru besinler tüketebilirler. O mide bulantısını azaltmak için. Ama su tüketimi kesinlikle çok önemli.
Ne mesela?
Mesela ne olabilir? Böyle tavada ısıttığımız sadece bir ekmek olabilir mesela. Bu bile yeterli. Ya da işte bu kraker tarzı birazcık daha kuru besinler. Ve buna da ilaveten şunu da söylemem lazım. Mide bulantısı aslında birazcık öğünün genel içeriğiyle de alakalı olabiliyor. Yani mesela belki sadece su sebepli değildir. Biz mesela bir anda çok fazla yemek yiyorsak, eğer sık sık az yemiyorsak bunlar da mide bulantısını ve hazımsızlığı gene tetikleyebilen şeyler oluyor.
Bir de bir anda çok fazla yemek yemek, özellikle yağlı, ağır yemekler yemek tansiyon düşüklüğüne de yol açıyor. Gün içinde uyuklamaya da yol açıyor. Bunlar da çok sık belirtileri Parkinson hastalığının. Bu özellikle tansiyon düşüklüğü düşmelere de yol açacağı için, işte uyuklamaya yol açıp sosyal hayattan bizi alıkoyacağı için sıkıntılı ve bunu Gerçekten yeme tarzımızı ayarlayarak kurtulmak mümkün bundan.
Kesinlikle evet. Yağlı besinler ek olarak şunu da söyleyelim. Mesela şekeri de fazla olan besinler gene aynı şekilde.
Evet.
Özellikle şerbetli tatlılar gibi biraz daha ağır bir şeker tüketimi ya da bizim normal besin pişirme teknikleri dediğimiz mesela kızartılmış veya kavrulmuş diğer besinler de gene aynı şekilde etkili. Hamur işleri etkili. Yani bunları genel olarak tüketmememiz, Akdeniz diyetine göre tüketmemiz, beslenmemiz çok önemli bizim için. Ve dediğim gibi sıklık da burada.
Yani çok klişe bir şey ama az az, sık sık ve sebze meyve ağırlıklı yediğimizde bu gündüz uyuklama ve yemek sonrası tansiyon düşüklüğünden de kurtulma ihtimalimiz olur.
Kesinlikle evet.
Ama ben bir Parkinson hastam geldiğinde teyzeciğim buyur otur nedir derdin deyince birçok insan titremeden değil, dengesizlikten değil de kabızlıktan şikayet ediyor. Yani bundan kurtar beni doktor diyorlar. Gerçekten çok sık ve sıkıntılı kabızlık Parkinson hastalığında.
Evet, evet ve
Bir takım ilaçlar var ama bunu diyetle de düzeltmek mümkün.
evet kesinlikle gene aslında biraz multidisipliner bir tedavi gerektiriyor bu. Yani sizin kullandığınız ilaçlar hani bizim hani hastanın dosyasında okuduğumuz o ilaçlar da etkili ama bunun beslenme ayağı ve bir de şimdi son zamanlarda çok konuşulan bir probiyotik ayağı var. Probiyotik için şunu henüz maalesef söyleyemiyoruz. Yani şu probiyotik kullandığınızda kabızlık gider diye bir şey söyleyemiyoruz. Çünkü biz probiyotik seçimleri yaparken aslında bir rehberimiz var. Bu rehberde olması gerekiyor ve rehberde birinci veya ikinci, üçüncü kanıt düzeyinde yer alması gerekiyor bu çalışmaların.
Probiyotiklerin Parkinson kabızlığına iyi geldiğine dair yeterli kanıt var gibi geliyor bana ama benim bilgim öyle yani.
Yani şöyle direkt suş bazında söyleyemediğim için ben hala net bir şey söyleyemiyorum aslında. Ben her şeyi normal kendi klinik tecrübelerimde de buna göre değerlendiririm.
Peki yani probiyotik kullanmaya karar verdi diyelim ki hastamız. Nasıl tercih etsin?
Şunu tercih edebilir aslında. Genelde probiyotik seçimlerinde semptoma göre tedavi edilir. Mesela bir karın ağrısı, şişkinlik ve gaz problemi vardır.
Belirtiye göre.
Buna uygun bir suş vardır ve bunu seçip buna uygun bir ürün bulabilir.
Hı hı. Probiyotik ver bana deyip eczaneden bir tane almaktansa hangisinin hangi belirtiye iyi geldiğini doktora ya da diyetisyene danışması gerekiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Özellikle gastroenterolog varsa eğer ekibin içerisinde kesinlikle ona da danışılması gerekiyor. Bu çünkü tek başına yapılabilecek bir şey değil. Biz sonuçta vücudumuza bir sürü mikroorganizma alıyoruz. Bunlar yaşayan organizmalar. Ne ileriki zamanda ne şekilde bize geri dönüş yapacağını da henüz bilmiyoruz. Çok yeni çalışmalar. Daha 10 yıldır konuşuyoruz çok aktif bir şekilde probiyotikleri. O yüzden gene de yani doktora danışılmadan kesinlikle alınmamalı.
Peki kabızlık için iyi olan birkaç yemek söyleyebilir misin?
Tabii ben şöyle bir beslenme planından da çok kısa bahsedeyim. Akdeniz diyeti aslında siz de çok kısa bahsettiniz. Akdeniz diyeti aslında çeşitli beslenmeyi bize gösterdi. Birazcık da az önceki mide bulantısından ve işte şişkinlikten dolayı az tüketelim, sık yiyelim dedik. Aslında bunların hepsi biraz kabızlığı da çözen bir şey. Çünkü biz çeşitli beslendiğimizde tabağımız rengarenk olmuş oluyor ve illaki burada aslında bu yani belli bileşikler var bu besinlerin rengarenk bileşiklerin içerisinde.
Evet.
Bunlar zaten birazcık bağırsak fonksiyonlarına iyi geliyor.
Onun dışında çeşitli beslenmek ve sık sık ara öğünler, ana öğünler yaptığımızda da aslında bağırsağı sürekli çalıştırıyoruz. Çünkü aslında Parkinson hastalığının semptomlarından bir tanesi de hani bildiğimiz gibi bu mide boşalmasına gecikme, bağırsak fonksiyonlarının yavaşlamasıydı.
Evet.
Biz aslında bunu sürekli hareket ettirmiş oluyoruz ve bu bize iyi gelen bir şey.
Burada hemen böleceğim. Sabah kötü olma sık rastladığımız bir şey Parkinson hastalığında. Bu da mide boşalmasındaki gecikmeye bağlı oluyor. Yani ilk ilaç etkili olmayabiliyor.
Hı hı.
Bu şekilde beslenerek o sıkıntıyla da baş edebiliriz.
Kesinlikle rehberlerde bunu da çok bahsediyor ve özellikle bu çeşitli beslenme gün içi kabızlığa yardımcı olacağı gibi bir de su tüketimini az önce konuşmuştuk. Su tüketimi de kesinlikle gene etkili. Çünkü şimdi biz diyette diyet posası 1,5-2 litre civarında söylüyoruz ama tabii ki de bu ilk başta biraz problem olabilir.
Peki günde ne kadar su öneririz?
Yani adım adım arttırmak da önemli bununla ilgili. Onu da söyleyelim.
Peki böyle suyu içebilmek için bazı şeyler var mı? Numaralar diyeyim.
Şöyle aslında suyu biraz tatlandırabiliriz. Böyle kuru besinler veya işte salatalık gibi, limon gibi belki çok hani tat algısını değiştirmesi için kullanabiliriz. Ama eğer hala bir mide bulantısı varsa, çünkü suyun tadını sevmeyenler gerçekten suyu da yani hiçbir şekilde içmiyorlar. Ben onu kendi tecrübemde de var yani açıkçası.
Evet.
Çok gördüm. O yüzden bence yanına bir şeyler ilave edip bir şekilde tüketmek. Mesela öğün sonrasında biz ana öğünümüzü yaptık. Hemen sonrasında bir bardak su. Hani birazcık da bu belki bizi bir alışkanlık haline getirir daha sonrasında. Bütün öğünleri suyla bitirmek. Hani evet bugün suyumu da içtim gibi düşünülür. Ve bu kabızlığa da çok iyi gelecek. Hani oradan da söylemek istiyorum, bağlamak istiyorum. Ve kabızlık için birazcık diyet posasını arttırmamız gerekiyor. Bunlar da hangi besinlerde var? Aslında hepimizin evinde olan baklagiller bunun için çok büyük bir posa kaynağı.
Fasulye, nohut.
Evet, kuru fasulye, nohut, börülce, onun dışında mercimek, bunlar kesinlikle tüketilmeli. Ama bunlar gaz yapıyorsa besin çıkarılması da gerekiyor. Ona da dikkatli bir şekilde yaklaşmamız lazım. Bunun dışında bezelye var.
Peki gaz yapmayan posalı gıda var mı?
Ya evet ama şöyle aslında miktar ve tüketim sıklığı bizim için burada çok önemli. Bazılarının posa miktarı daha fazla olduğu için bu birazcık kişileri sarsabiliyor. Hani de yeteri kadar aslında iyi bir probiyotik mikroorganizmalar da vücudunda yoksa bağırsağında başta birazcık böyle bir sarsabilir. Onun için böyle tüketimi de belki yavaş yavaş arttırmak bizim için burada çok önemli bir basamak olması gerekiyor. Bir de diyet posasını aslında vücudunun doğru kullanabilmesi için de su içmek çok önemli. Yoksa bunlar vücutta aslında hani dışkı ağırlığı dediğimiz şeyi oluşturmuyorlar ve rahat tuvalete çıkılmıyor gene.
Yani mesela kabızlık için ben herkes söyler mürdüm eriği yedim. Olmuyor. Suyunuzu da içmeniz lazım ki onun işe yaraması lazım.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Çok sık bölüyorum ama sebze meyveden söz etmişken bakladan söz etmeden geçmemek lazım.
Evet. Evet.
Şimdi bu Parkinson hastalığının en önemli ilacı levodopa. Hemen hemen her hastamız çok yararlanarak kullanıyor. Ve baklanın içinde de bol bol levodopa var. Ama o levodopa içeren ilaçlarla birlikte bakla yendiğinde krize yol açıyor. Yani yüksek tansiyon, düşük tansiyon, şuur kaybı, Allah korusun ölüme kadar gidebilir. Yani bakladan uzak durmak lazım. Ama bu levodopa içeren ilaç içmiyorsak bakla yemenin de bir sakıncası yok. Yani mutlaka doktorunuza sorun baklayı yiyelim mi diye. İyisi mi de yemeyin dememiz gerekir hastalarımıza. Bir insan Parkinson hastalığı ve diyet diye bir şey okuyunca hemen ilk gördüğü şey proteinden kısıtlı diyet.
Evet.
Ama bu 10 hastamızın 9'u için geçerli bir şey değil. Yani proteini kısıp veya proteini sadece akşam öğününe alıp hayatı zehir etmenin de bir anlamı yok. Çünkü o biraz zor bir diyet.
Kesinlikle.
Ne düşünüyorsun bu konuda ya da ne yapmak lazım?
Evet, bir de bizde şöyle bir durum var. Mesela ben birçok hani ülkenin bu proteinin yeniden dağıtımı olan işte özellikle akşam itibariyle et ve diğer protein ürünlerini içeren, protein içeren besinleri içeren diyetler gördüm. Ama genelde ülkelerin beslenme şekilleri bunlara çok uygun. Özellikle İtalya mesela atıyorum kahvaltı yapmadığı için sabah zaten onun için çok büyük bir problem olmuyor. Ama bizim Türk kahvaltımız yok, yani bizim gibi çeşitli yapmıyor, öyle söyleyeyim.
İtalyanlar kahvaltı yapmıyor mu?
Mesela biz sabah bir yumurta yeriz, bir peynir alırız çocuklar için ya da hani artık yani şu an birazcık daha ileri yaşlarda da var bu süt tüketimi olur. Yani bir şekilde aslında biz proteini her öğünde bir şekilde alabiliyoruz.
Evet.
Bu açıdan çok zengin bir ülkede yaşıyoruz biz. Ve şimdi burada yeniden dağıtım olduğu zaman akşama, özellikle akşamdan sonraki öğüne kayıyor ve birçok işte proteinle ilgili özellikle eksiklik oluyor. Biz normalde almamız gereken proteini bu kişilerde sağlayamaz hale geliyoruz. Ya da bu levodopa içeren öğünlerin işte yarım saat öncesi, bir saat sonrası alım dediği zaman bu ilaç tüketimi için.
Levodopa'dan 3 saat önce bir şey yememek lazım. Yuttuktan sonra da yarım saat bir şey yememek lazım.
Evet.
Yarım saat dolunca yenebilir, yenmeyebilir.
Evet.
Bu da hastalarımızın sık sorduğu bir şey. Ama toparlayacak olursak
Hı hı.
bu proteinin akşam öğününe alındığı diyet, nasıl diyorsun ona?
Hı hı.
Yeniden dağıtıldığı diyet çok az hastamızda ihtiyaç oluyor.
Evet, yeniden dağıtımı, evet, diyet.
Doktorum söyler zaten. Ne gibi hastalarda? Böyle 3 saatte bir 3 saatte bir levodopa'ya ihtiyaç varsa işte o zaman normal proteinler, bizim etten sütten aldığımız proteinler bu ilacın kandan beyne geçmesine engel olabiliyor gerçekten. O zaman bu diyet, yani proteinin hepsini akşam alıp işte o kötü zamanı uykuya denk getirme şeklinde bir politika aslında bu. Çok yararlı olabiliyor hastalarımıza. Ama bu kesinlikle hastalarımızın %90'ında ihtiyaç duyulan bir şey değil.
Evet.
Onun da üstünde vurgu.
Ve yapıldığı zaman da bir doktor diyetisyen kontrolünde olması gerekiyor.
Tabii, tabii kendi kendimize zaten yapamaz.
Çünkü evet, yani proteinde eksiklik demek çünkü özellikle bu yaş grubu için çok önemli. Birçok hastalığı tetikleyebilir. Zaten biz yaşlandıkça kas kütlemiz azalıyor, yağ kütlemiz daha artıyor. Diğer ek hastalıkların oluşumuna neden olabilir. Onun için burada çok dikkatli olunmalı.
Hemen bununla bağlantılı olarak oruç, Ramazan ayımız başlamak üzere.
Bu da sık sorulan bir soru. Parkinson hastalığı, bir kere her hasta kendi doktoruna oruç tutmamda sakınca var mı diye mutlaka sorması lazım. Ama genel bir öneri olarak çok ağır değilse Parkinson hastalarınız, böyle yatalak durumda değilseniz oruç tutmanızda hiçbir sakınca yok. Tek bir istisna var. Yine levodopa dediğimiz ilacı kullanıyorsanız onun gündüz ve günde en az 3 dozda alınması gerekir. Onun için levodopa kullanan hastaların oruç tutması sakıncalı, vücutlarına zarar verir. Çok içine sinmiyor yani bazı hastaların, yani oruç tutmadan duramıyor. Bu hem inançla ilgili hem de sosyal geleneklerle ilgili bir durum. Diyorum ki ben, doktor uygun değil dedi, müftünüze danışın. Sağ olsun müftüler de hiçbir zaman doktor uygun değil dediyse tuttun oruç demiyorlar. Hastaların içleri rahat ediyor. Yine kendi hastalarımıza da bunu söyleyebiliriz. Senin eklemek istediğin bir şey var mı? Son bir şey daha söylemek istiyorum ben.
Tabii. Evet, şöyle aslında yani orucun şöyle bir sakıncası var. Şimdi genelde Parkinson hastası bireyler 60 yaşın üzerindeler ve zaten bir yani az önce bahsettiğimiz birçok problem birazcık hastalıktan yani yaşlılıktan da oluşuyor pardon. Mesela su tüketiminde azalma. Şimdi biz 13-14 saate yakın oruç tutuyoruz ve kalan bu orucu açtıktan sonraki süreçte aslında birçok kişi uykuda oluyor. Ve bu süre içerisinde hem sık beslenecekler, hem yani az önce konuştuğumuz her şeyi düşünelim. Hem sık beslenmeleri gerekiyor, hem bir öğünde az yemeleri gerekiyor, su tüketimini arttırmaları gerekiyor. Yani bunu oruçken sürdürmek birazcık zor olabilir. O yüzden de aslında semptomları tekrar şiddetlendirebileceğini düşünüyorum ben birazcık da. Eğer böyle bir şey görüyorlarsa bence kendilerinde, hani eğer başlayıp devam edeceklerse, tutunmak istiyorlarsa bu semptomları iyi gözlemeleri gerekiyor.
Evet.
Böyle bir şey gördükleri anda bırakmaları lazım.
Yani Parkinson'un herhangi bir belirtisi, kabızlık dahil, oruç sırasında artıyorsa her zaman doktorlarına danışarak orucu bırakmalarında hani ben din bilgini değilim ama dinen de bir sakınca yok, hatta daha uygun demek doğru olur.
Kesinlikle.
Bir de son olarak aşı konusuna değinmek lazım. Çünkü o sırada da o konuda da çok telefon geliyor hastalarımızdan. Bu Covid aşısı olalım mı? Parkinson hastalığında veya Parkinson hastalığı ilaçları açısından Covid aşısı olunmasında hiçbir sakınca yok. Hangi aşıyı olalım diyorlar. Hangi aşıyı bulursanız olun. Ama tabii BioNTech aşısı koruyuculuğu daha yüksek bir aşı. İmkan varsa onu olun. Yoksa diğeri de en azından ölüme engel olduğu kanıtlanmış bir aşı. Aşınızı mutlaka olun. Toparlayacak olursak, çay kahve içmekten çekinmiyor hastalarımız ama dile getirdiğimiz kadar belki şurada yazar. Senin bir besin yoncan var. Onu mutlaka paylaşalım hastalarımızla.
Evet, evet.
Çay kahve içmekten çekinmiyoruz dile getirdiğimiz miktarda. Akdeniz diyetinin üstünde çok duruyoruz. Yani anneannemizin, babaannemizin yaptığı, mutfağında olduğu şekilde beslenme. Sebze meyve ağırlıklı gibi kabaca söyleyebiliriz. Özellikle tansiyon düşüklüğü, gündüz uyuklama problemimiz varsa sık sık, az az ve hafif beslenmek çok uygun olabilir. Bunun dışında kabızlık için onu söylemeyi unuttuk. Egzersiz çok önemli.
Hı.
Posalı gıda tek başına yetmez. Suyu eksik etmemek lazım. Bu o açıdan önemli. Büyük bir dertten kurtulabilir yani hastalarımız. Bu posalı gıda artı 1,5-2 litre su içmeye dikkat ederek.
Kesinlikle.
Sabah kötülüğü varsa özellikle yine bu dile getirdiğimiz şekilde uygun beslenme bunun çözebilir. Senin eklemek istediğin bir şey var mı son olarak?
Ya, bu kadar. Evet.
Peki. Çok teşekkürler.
Özet olarak. Evet.
Bütün sevgili hastalarımızın da Dünya Parkinson Günü'nü kutlamış olalım.
Kutlarız. Evet.
Hoşçakalın.